Hayırlı sabahlar cümleten kıymetli dostlar. 24 saat yağan kardan sonra durum bu, gördüğünüz gibi. Tipi estiği için genelde duvar dipleri, çukur yerler böyle doldu. İşte yol gördüğünüz gibi orası yüksekte olduğu için tip savurdu, oraları götürdü. Bakın orası da arabanın geçeceği durumda değil, yığmış karı. Hava parçalı bulutlu. Açık alanlarda kar tutmadı, böyle rüzgar götürdü. Kar buraya yığmış. Bacanağım da böyle bir yol açmış kendine içeri girmek için. Buz gibi bir hava var. Evet, köyümüzün altındaki göllerin, üstteki gölün alt tarafı buz bağlamış. Ama aşağıdaki göl, bakın şurası. Gölün üstü tamamen buz olmuş. Ve Posof'a doğru bakıyorsunuz. Buradan Al'a kadar gözüküyor. Al, Sanklıya, Ohtel falan. Oralara da kar yağmış durumda. Hoşça kalın, hayırlı günler.